Efendim bugün Ankara'da 20.30'da yine iftarımızı açacağız. Televizyonu yeni açan dostlarımız olabilir. Ramazan'ın hususiyetlerinden, faziletlerinden bahsettik. Şimdi de iftar öncesi ki aslında iftarımızı biz henüz açmadık ama iftarını açan illerimiz var.
Evet.
Oruçla alakalı, orucun farklı mertebelerinden herhalde bahsedeceğiz.
Efendim, oruç kelime olarak Farsçadır.
Hı hı.
İmruz'dan geliyor. Arapça siyam, savmdır.
Hı hı.
Çoğulu siyamdır. Tutma manasınadır. Neden tutma? Niyet ile yemeden, içmeden ve cinsel ilişkiden kendini tutmasıdır.
Hı
Tabi oruç bu farziyet ayetle, hadisle, icma ile sabittir.
hı.
Bunu inkar eden dinden çıkar. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de biraz önce de okuduk. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Sizden önceki ümmetlere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır diye 185. ayete kadar oruç anlatılıyor.
Hı hı. Evet, devam ediyor.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da biraz önce de okuduk. İslam 5 şey üzerine, temel üzerine kurulmuştur.
Hı hı.
Onlardan birisi de oruçtur. Şimdi ulema orucun 3 derecesini tespit etmişler. Birincisi umumun tuttuğu oruçtur. Birisi de hususun tuttuğu oruçtur. Bir de hususun hususun orucudur. Umumun orucu, hususun hususu.
Hususun hususu mu? Hmm. Havasül has.
Şimdi umumun orucu nasıldır? Bir kimse kendini yemeden, içmeden ve münasebetten men etmesidir.
Hı hı.
Yani şafaktan güneşin iftara kadar.
İmsaktan iftara kadar.
Hususun orucu ise bütün azalarıyla oruç tutmak.
Hı.
Harama bakmamak, haram söylememek, eliyle haram işlememek, ayağıyla harama gitmemek. Bu çok önemlidir. Hatta bazıları ehlullah, gıybet edenin orucu manen bozulur diyorlar.
Manen.
Evet. Yani manen bozulur.
Şeklen oruç yerinde ama manen bozulur.
O bakımdan hususunun orucu ise kalbiyle de oruç tutuyor, yalnız Cenab-ı Hak'la beraber oluyor. Masivallah, yani Allah'tan başka bir kimseyi hiçbir zaman tefekkür etmiyor. O enbiyanın, sıddıkların, şühedanın orucudur. Ama en azından biz husus olanların orucunu tutmaya çalışsak çok iyi olur.
Yani hedefimiz o olmalı değil mi?
Yani kulağımızı haramdan, haram dinlemekten, gözümüzü haram seyretmekten, dilimizle yalan konuşmaktan, gıybet etmekten, bilhassa maalesef gıybete
Harama bakmaktan.
Gıybetten kendimizi alamıyoruz. Müslüman Müslüman gıybet ediyor. Ve çok da tatlı geliyor. Evet.
Nefse tatlı geliyor.
Ondan sonra kendi kusurumuzu görmüyoruz. Devamlı başkasının kusuruyla meşgul oluyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim ayet-i kerime var. Rabbena gfir lena ve li ihvaninellezine sebekuna bil iman. Ya Rabbi bize ve bizden önce geçen müminleri affet diye dua Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimedir. Bir de ve la tec'al fi kulubina gillen lillezine amenu. Ya Rabbi iman edenlere karşı kalbimizde bir kin, bir nefret oluşmasın.
Gıl, nefret, kin manasına mı geliyor?
Gil. Evet. Şimdi maalesef kendimi de düşünüyorum. Birisi bizi tenkit etmişse belki de haklıdır tenkidinde. 10 sene geçiyor, 20 sene o adamı görünce o tenkit hatırımıza geliyor. Yani silemiyoruz. Merhum Üstad Bediüzzaman'ın bir şeysi vardır. Güzel bir temsili vardır.
Hı hı.
Hani bir gemide 9 cani bir masum olsa, kaldı ki 9 masum bir cani.
Masum. Bir can.
Bir müminin birçok güzel sıfatları vardır. Bir tanesi hoşumuza gitmiyor. Yerden yere vuruyoruz.
Ya.
Onun kusurunu görüyoruz. Onun kusurunu bahsediyoruz. Kendimizi hiç şeye getirmiyoruz. O bakımdan yani keşke bu hususun orucu kalbimizi de temizlesek. İnsanlara karşı kin ve nefreti silsek, barışsak. Bazı insanlar var. Ne var barışın, Ramazan'dır. Ben barışmam, özür dile, özür dilemem. Ya özür dilemek çok büyük mesele değil. Niye bu kadar büyütüyorsunuz yani? Onun için bu mevzuda Müslümanların hakikaten eğitilmeye, kendilerini eğitilmeye ihtiyaçları var. Kendilerini de hesaba çekmeleri gerekir yani. Çok, evet, çok önemli bir konu.
Özellikle uhuvvet konusunda ciddi.
Hep birbirimizi gıybet ediyoruz, hep birbirimizi çekiştiriyoruz, hep birbirimize uğraşıyoruz. Allah-u Teala bizi ıslah etsin.
Amin.
Böyle bir orucun da herhalde sevabı da tahmin ediyorum çok az olur. Çünkü hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki Allahu Teala'nın bir kimsenin aç ve susuz kalmasına ihtiyacı yoktur buyuruyor. Ve nice oruç tutanlar var ki orucu gidiyor sadece aç ve susuz kalıyor. Yani bir sevabı kalmıyor. Buna dikkat etmemiz gerekir. Orucumuzu manen bozmamamız gerekir. Manen. Efendim orucun tabi faziletleri var. Bu orucun faziletlerini şöyle özetleyebiliriz. Evvela oruçta ihlas.
mevzu bahistir. Diğer ibadetlerde riyakarlık var. Oruçta riyakarlık olmaz.
Oruçta.
Çünkü bir kimsenin oruçlu olup olmadığını ancak Allah bilir.
Diğer ibadetlerde bir şey yaparak o ibadeti, burada bir şey yapmayarak yani.
Hayır, şimdi mesela bir adam bir kimseye gösteriş için namaz kılabilir, sadaka verir ama gösteriş için aç ve susuz kalmaz.
Evet. <laughs> Evet.
Onun için Efendimiz Allahu Teala hadisi kutsi'de buyuruyor. İlla siyam fe innehu li ve ene eczi bihi. Oruç ancak benim için tutulur. Onun mükafatını da ben veririm. Efendim orucun ibadetler olarak o kadar sevabı var ki karşılığı yoktur. Yani o kadar. Çünkü Efendimiz Allahu Teala buyuruyor ki onun sevabını ben takdir ederim. Oruçlunun duası reddedilmez. Oruçlu için iki sevinç var hadis-i şerifte.
Hı hı.
İftar ettiği zaman seviniyor. Orucuyla Bab-ı Reyyan'dan cennete gireceği zaman da elbette ki o zaman çok sevinir.
Cenab-ı Hakk'a kavuşunca
Hatta oruç kıyamet gününde kendisini tutana, bu ibadeti yerine getiren şefaatçi olur. Bu da hadis-i şerifte var. Yine oruçlu yeme içmeden kesildiği için ağzının kokusu değişir. Bu koku Allah indinde çok değerlidir. Misk kokusundan daha kıymetlidir. Bu da Ramazan'ın, orucun faziletlerinden. Oruç bir kalkandır. İnsanı günahtan alıkor, nazardan alıkor, yalandan alıkoyar. Efendim birçok kişi içki içiyor, içkiyi terk ediyor. Sigara içenlere bu ara bir nasihatım var. Ramazan dolayısıyla sigarayı bırakıyorlar. Eğer bırakamıyorsa şöyle bir yol takip etsin. Her gün ilk paketini aldığı zaman ilk bir sigara atsın. İkinci paketten iki sigara atsın. Üçüncü paketten üç sigara atsın. Böylelikle bakacak ki tek sigara kaldı. İnşallah dua ediyoruz. Allahu Teala onlara sigara içmeyi de terk etsin inşallah.
inşallah.
Yine hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor. Bir gün Allah rızası için oruç tutan, gerek Ramazan orucu gerek dışında, Allahu Teala 70 sene onu cehennemden uzaklaştırır. Tabi 70 bu sembolik bir rakamdır. Yani cehennemden uzaklaştırır.
Çokluktan kinaye mi?
Evet. Yine Allah rızası için oruç tutanın akıbeti muhakkak cennet olur. Günahkarsa da inşallah Allahu Teala onu affeder ve onu cennete koyar. Yine oruçlu biraz önce bahsettik.
Hı hı.
Özelliklerinden birisi de, faziletlerinden birisi de Reyyan kapısından cennete girmeleridir diye.
Hı hı.
Tabi orucun birçok faydası var. Vücut rahatlıyor.
Vücudun bütün azaları dengeye dönüşüyor. Ondan sonra fakir fukaranın insan halini anlıyor. Hulasa orucun her gün tıbbi olarak da faydaları tespit ediliyor.
Saymakla bitmez hakikaten. Evet.
Evet, yani Allahu Teala oruç tutanların orucunu kabul etsin. Tutmayanları da Allah ıslah etsin. Bu ibadeti yerine getirmesini Allahu Teala onlara nasip etsin inşallah.
İnşallah. Bu arada Adana, Giresun, Mersin, Sivas şu anda iftarlarını açmışlar.
Evet.
Yavaş yavaş Ankara'ya doğru yaklaşıyoruz. 20.30'da Ankara'da iftar olacak inşallah. Öncesinde Kur'an tilaveti olacak. Şimdi az önce de ifade etmiştim. İslam beldelerinin bir kısmında ciddi sıkıntılar var, savaşlar var, mahrumiyetler var. Canından, malından, aklından, dininden, ırzından emin olmayanlar var. İhtilaflar var, kavga gürültüler var. Onlara duaya vesile olsun diye düşündük. Bütün ümmet için, bütün kardeşlerimiz için duaya vesile olsun. Bugün ilk olarak Suriye, hemen yanı başımızda bir süredir devam eden o savaşlar, mahrumiyetler, bombalar altında vefat eden kardeşlerimiz. Onunla ilgili bir VTR'miz var. Onu izleyeceğiz birlikte. Arkasından inşallah Kur'an tilaveti, çünkü vakit yaklaşmış olacak. Ve Bab ı Reyyan devam edecek.
Peygamberlerin ve başlangıcından itibaren insanlık tarihinin hatıralarını bağrında saklayan diyar Suriye. Anadolu'ya kuş uçumu mesafede bulunan Suriye, Irak, Türkiye, Lübnan, Ürdün ve İsrail ile komşudur. Arap şairlerin yeryüzünün güzellik timsali, cennetin tavus kuşu diyerek tafsir ettikleri belde Şam başkentidir. Hazreti İbrahim'in doğduğu, Hazreti İsa'nın Meryem validemizle hicret ettiği, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki defa şereflendirdiği bu beldeye 10.000 sahabenin geldiğini İslam tarihi kaynaklarından öğreniyoruz. Bu yönüyle ümmetin en şerefli şehirlerinden biri olmak Şam'a nasip olmuştur. İslamiyet'e beşiklik etmiş olan Suriye, 636 yılında Hazreti Ömer tarafından fethedilmiştir. Şam, Emevilerin ilk başkenti olmuştur. Hicri 7. yüzyıl sonlarına doğru inşa edilen Emevi Camii, günümüze ulaşan en önemli eserlerin başında gelirken, savaşta bombaların hedefi olmuş ve onarılmaz hasarlar almıştır. Suriye topraklarında Yavuz Sultan Selim'in emriyle yapılan Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin türbe ve külliyesinden, Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle Mimar Sinan'a yaptırılan Süleymaniye Külliyesi'ne varana kadar ecdadın ümmete bıraktığı sayısız eser ve değer bulunur.
2006 yılında Suriye'nin şehirlerinden biri olan Halep, İslam kültür başkenti seçilmiştir. Şimdi ise Suriye deyince son 3 yıldır devam eden savaşta yüz binlerce Müslüman hayatını yitirmiş, İslam'a dair maddi manevi her şey yağmalanmış, ümmetin ve insanlığın beşiği olan Suriye'den yükselen feryatlar adeta arşa ulaşmıştır. Bugün biz, Bediüzzaman'ın Emevi Camii'nde irad ettiği hutbeye kulak veriyor, İslam aleminin en dehşetli hastalığı olan YES'e karşı harp ediyoruz. Muhyiddin Arabi, İbn Kesir, Tavus bin Keysan gibi onlarca büyük İslam aliminin yetiştiği bu diyardaki dinmeyen acılar, akan gözyaşları, kalbi paramparça çocuklar için, ümmet için duadayız.
Evet, ümmet için duadayız. Suriye başta olmak üzere bütün İslam coğrafyasındaki sıkıntıların kalkması, onların da huzur içerisinde Ramazanları, teravihleri, oruçlarını tutabilmesi, iftarını, imsakını yapabilmesi için ittihadı İslam'ın, müminlerin birliğinin beraberliği için inşallah bu güzel vakitlerde dua edelim sevgili dostlar. Evet, Kur'an tilaveti vakti geldi. Ankara'nın iftarına 10-12 dakikalık bir zaman var. Sevgili Can Atıcı bize Kur'an-ı Kerim okuyacak. Hoş geldin. Demet Evler, İmam Hatip son sınıftayız. Mikrofonu tutalım şöyle. <laughs> Evet. Ramazan'ı tebrik ediyoruz.
Allah razı olsun sizin de inşallah.
Hangi sure okuyacağız, hangi ayetler
Evet, Ali İmran Suresi 5 ve 9. ayetler ve Lokman Suresi 8 ve 9. ayetler inşallah.
okuyacağız inşallah? Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah la yakhfa alayhi şey'un fil ardı ve la fis sema. İnna Allah la yakhfa alayhi şey'un fil ardı ve la fis sema.
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.